HB Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halit Özmisili. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Şöyle bir defter aldım. 15 sayfalık bir defter. Şöyle göstereyim. Bu defteri 15 hafta boyunca bir hayvan çizerek tamamlayacağım. Bu hafta ilk hayvanla başlıyoruz. Mekan videoları ve portre videoları devam ediyor. Onun haricinde bu yeni seriye başlayacağız. Bu da çarşamba günleri gelecek. Bu arada Facebook'ta da sayfa oluşturdum. Önceden vardı, kapatmıştım. Yeniden oluşturdum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yine HB Sanat Atölyesi ismiyle orada da bulabilirsiniz beni. Instagram'dan, YouTube'dan, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Çizmemi istediğiniz bir hayvan varsa yorum kısmına bırakırsanız çizebilirim. Çizimlerinizi bana göndermeyi unutmayın. Çizime geçebiliriz. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni serimizin ilk videosuyla karşınızdayım. Şimdi her zamanki gibi malzemelerimiz birazcık değişik bu sefer. Defter var bir tane. Şöyle 15 sayfalık bir defterim olacak. Her zaman bu deftere çizeceğiz bu seride. Uçlu kalemim, hamur silgim ve artline kalemlerim. Şöyle yine numaralarını göstereyim. İki tane 0.05 var. O yüzden birini bırakıyorum. 0.05, 0.6, 0.1. Malzemelerimiz yine aynı. Sadece çizeceğimiz şey ve yapacağımız seri farklı. Önce her zamanki gibi uçlu kalemimle çizeceğim. Kara kalem olarak eskizini alacağım. Bunu anlatarak yapacağım. Sonrasında artline'ları hızlandırılmış bir şekilde yapacağım. Belki zamanla, daha önce mekan videolarında da yapmıştım. Çizimi hızlandırırım. Artline kalemlerle yaptığım şeyi yavaşlatırım. Onu anlatırım nasıl detaylandırdığımı. Şimdi birazcık daha detaya inmeye çalışacağız burada. Amacımız hem gözümüzü daha çok geliştirebilmek, detay kazandırabilmek hem de artline'larda kendimizi detaya daha çok alıştırabilmek. O yüzden bu seriyi yapma gereği duydum. İlk hayvanımız da bu olacak. Başlıyorum. Evet, yine geometrik şekillerden faydalanacağız çizerken. Önce kağıdımı şöyle bir ayarlamak istiyorum. Kağıdımı ayarlamak derken şu şekilde nerede başlayıp nerede bitecek bu çizeceğim şey. Boyutunu ayarlayacağım yani. Şu şekilde bir boyutu olsun. Kaplayacağı alanı önce belirliyorum. Şöyle bir alan kaplayacak. Bir kare gibi bir şey. Göz kararı tahmini olarak bu şekilde yerleştirdim. Bunda ufak tefek değişiklikler yapabilirim. Tamamen benim elimde. Küçültebilirim. Çünkü kağıdıma sığması lazım bunun. Güzel durması gerekiyor. Şimdi belirlediğim alana göre çizmeme başlıyorum. Her zamanki gibi araştırma çizgileri ve geometrik şekillerle çiziyorum ben. Bileğimi değil omzumu kullanıyorum çizim yaparken.
Çizdiğim hayvana sürekli bakıyorum. Sol üst köşeye koyacağım bunu videoda. Siz de göreceksiniz ya da sağ üst köşe. Şuraya bir yere koyacağım. Siz de rahatlıkla görebileceksiniz bu sefer ne çizdiğimi. Çizdiğim şeye sürekli bakıyorum o yüzden. Mümkün olduğunca benzetmeye çalışacağız. Ölçü kullanmıyorum yine. Ufak tefek değişiklikler yapabilirim. Detayını mümkün olduğunca vermeye çalışacağız. Mesela şurada şöyle hafif tırtıklı bir dokusu var. Onu vereceğim. Şöyle bir şey hemen hemen. Bir yuvarlakla başlayıp böbreğe benziyor aslında. Böbrek gibi. Şuraya da bir tane şöyle yuvarlak çizseniz böbrek. Ki burada da bir parçası var. Neyse. Şimdi bunu yaptıktan sonra şurada bir parçası var. Hemen onu çiziyorum yine. Yine geometrik şekiller kullanıyorum. Şöyle bir parçayla başlayalım. Buradan aşağıya iniyor bu parçamız. Şu şekilde kıvrılıyor. Şöyle gelip kıvrılmalar devam ediyor ve şurada bitiyor. Gördüğünüz gibi geometrik şekiller kullanarak bunu çıkarttım. Azıcık detaylandırıyorum şöyle. Detay dediğim yani kıvrımlarını belirtiyorum. Hemen hemen oradakini yakalamaya çalışıyorum, benzetmeye çalışıyorum. Şu kısım çok aşırı karışık. O yüzden o kısımda birazcık kendi gördüğüm şekillerde yapacağım. Şurayı biraz daha daraltmak istiyorum. Biraz geniş yapmışım. Kendi gördüğüm şekilde derken birebir aynısını tek tek saya saya değil de birazcık benzerine. Mesela en belirgin özelliğine şurada bir şey var. Bir boru gibi. Bir delik mi diyelim. Burada böyle bir şey var. Onun yerini belirtip ona göre diğerlerini yerleştirebilirim. Bu tam şunun olduğu hizaya denk geliyor. Birazcık gerisinden, birazcık gerisinden şurada şöyle ovalleşiyor. Şuraya kadar çıkıyor bu. Ve burada bir kere daha kıvrım sağlayıp ortaya denk geliyor. Şöyle. Ama burası da köşeli değil. Şu şekilde dönüyor. Burada yine bir şey var. Şöyle. Buraya kabuk kısmı diyelim. Buraya da etli kısımlar. Tahminim o yönde. Kabuklu kısmı şöyle. Burada bir daire çiziyor. Ve bu merkezi oluyor bu daire. Şu şekilde. Her şey buna göre şekillenmeye devam edecek şimdi. Ve bunun içinden girip böyle çıkan bir yapısı var. Şimdi şuradaki şeyleri çizelim.
Bunları dediğim gibi birazcık gözümle yapacağım. Çok takılmayacağım sayısına falan. Siz de çizerken takılmayın. Önemli olan çizdiğimiz şeye benzemesi. Çok belirgin yerlerini dediğim gibi birebir alıp yapabilirsiniz. Geri kalanını benim yaptığım gibi siz de gözünüzle tamamlayabilirsiniz. Zaten burası çok aşırı karışık olduğu için birkaç çizgiyle daha önce bahsetmiştim. Bu konuda teknik bilgi vermiştim. Bir tane çizip geri kalan yerleri çizgi attığınızda sanki o detaylı şeyin devamıymış gibi algılanır. Biz de ona benzer bir teknikten faydalanacağız bugün. Burası tamam. Şimdi şu alt kısımda şuradan sonra dönmeye başlıyor. Onu gözden kaçırmışım. Tekrar yapalım. Şöyle dönüyor. Şöyle devam ediyor. Şimdi birazcık üzerindeki şu siyah zebra gibi desenleri var ya, onları yapmak istiyorum. Önce şurada ortada net bir çizgi görüyorum. Siz de görüyorsunuzdur belki. Bunu yaptıktan sonra şurada merkeze doğru giden, yani azıcık şöyle yay gelip sonra merkeze doğru gittiğini hissettiren bir çizgi daha var. Belli belirsiz. Onu belirliyorum. Sonra zebra desenlerimi yapacağım. Sanki şöyle orta noktada birazcık sivrileşip sonrasında kıvrılıyormuş gibi bir hissiyat var. Aynı şey şuradan gelen çizgide de var. Şuradan da bir çizgi geliyormuş gibi yapalım. Böyle aşağıya kadar hayali bir çizgi koyacağım ben buraya. Aynı çizgiyi bu tarafa da koyacağız. Ve şurada ortadan da bir çizgi var. Buradaki o zebra çizgilerini devam ettiriyorum. Sonrasında şunun üzerine yapıp bitireceğim. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Şurada şöyle ufak bir, ne diyelim oraya, bir ışık patlaması gibi bir şey görüyorum. Onu belirtiyorum. Oradan sonra şöyle şu şekilde kabuğun üzerinde bir şeyler var. Koyuluklar.
Siz de görüyorsunuz zaten onları. Bunları da artline'larla yaparken buraya ekleyeceğiz. Evet, şimdi geldik üst kısma. Şimdi burada görüyorsunuz yuvarlak yuvarlak böyle ahtapot şeyi gibi mi diyelim, ne diyelim. Öyle bir alan var. Bunu belirlemem lazım. Yani bunu belirledik zaten. Sadece şu ortadaki çizgisini belirleyeceğiz. Bunu da belirlemiştik. Tekrar bakıyorum, tekrar tekrar çizdiğim objeye. Şurada şöyle o siyah alanı koruduğu bir bölge var. Şurası bembeyaz, burası siyahlarla dolu. Sonra içinde şöyle irili ufaklı yuvarlaklar var. O yuvarlakları koyuyorum hemen. Evet, burası da tamam arkadaşlar. Şimdi son dokunuş, şurada ufak bir siyahlık var. Onu belirleyip şöyle tarayacağım alanları belirleyeceğim kabaca. Ve şu fazla çizgilerimi bir silelim bakalım. Videonun başında ne demiştim? Hatırlarsanız çizdiğim kareden biraz daha küçük yapabilirim, daha büyük yapabilirim. Bu benim elimde olan bir şey. Kağıda sığma şekline bakacağım demiştim. Çizdiğim kareden daha küçük yaptım. Çünkü kağıda yerleşimini sevmedim. O yüzden birazcık daha küçülttüm. Şimdi altında şöyle sanki uçuyormuş gibi bir elips yapmak istiyorum kapladığı alan kadar. Şuradan şuraya kadar olabilir. Şöyle bir elipsimiz olsun. Burayı da tarayarak detaylı göstereceğim. Şimdi artline'larımı alıyorum. Artline'larımı tekrar hatırlayalım. Neydi? 0.05, 0.1, 0.6. Bunlarla başlayacağım. Önce 0.05 ile yapacağım. Tamamen çizdikten sonra kalınlıklar ekleye ekleye, taramalar ekleye ekleye bitireceğim. Burayı hızlandırıyorum her zamanki gibi. Hızlanabiliriz. Evet arkadaşlar. Şöyle hamur silgiyle ufaktan bir temizliyorum. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya yeni bir hayvan çizeceğiz. Bu 15 sayfalık bir defter. Bunu bu şekilde doldurmayı düşünüyorum. Çizmemi istediğiniz bir hayvan varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Instagram'dan, Facebook'tan, YouTube'dan takip edebilirsiniz. Çizdiğiniz şeyleri bana gönderebilirsiniz. Haftaya görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.